Sonra her gün bir sayfa nutuk okuyorum. 38. gün. 5. Sivas Kongresi hakkında sadrazamlıktan doğruca illere gönderilen 20 Temmuz 1919 tarihli telgrafı gördünüz mü? Karahisar'daki tümen komutanı bu kongreye delege seçilmesi için buralara bildiri yayınlamış. Bu davranış şeklini uygun buluyor musunuz? Alman barışı ve doğudaki sakinlik, durumun gelişmesini beklerken bizim de tedbirli olmamızı gerektiriyor mu? Şahsım hakkında hiçbir endişem olmadığını artık anlamışsınızdır. Yalnız kararsız ve programsız hareketlerle amacı çıkmaza sokacağız. Ya tedbirli olalım ya da hemen işi açığa vuralım. Fakat ikisinden birini yapalım. Sivas Kongresi'nden bugün için bir yarar ümit ediyor musunuz? Bugünkü duruma göre bu kongrenin Sivas'ta ve açık bir şekilde yapılmasını tehlikeli bulmuyor musunuz? Güney yönünden Sivas'a gelecek bir darbe, özellikle bu ilin halkının kansızlığı sebebiyle Anadolu'yu ikiye ayırır ve çok tehlikeli olur. Bunun için bu ilin son zamana kadar adeta tarafsız gibi görünmesi pek çok önemlidir. Bu kongrenin mutlaka yapılması gerekiyorsa aldığımız haberlere göre delegelerin gelmesi mümkünse acaba bunun doğuda başka bir yerde yapılması daha uygun olmaz mı? Sivas ve Amasya şehirleri halkı pek adi. İlçelerde, köylerde halk bunlara göre çok daha iyi. Bundan böyle ona göre çalışmalarımı düzenleyeceğim. İstanbul'dan aldığım haberde buradaki ulusal mücadelenin hiçbir parti ya da bir kişinin özel isteklerini gerçekleştirmeye yönelik olmayıp sırf ulusal kuruluş ve bağımsızlığın sağlanması amacına yönelik olduğu hakkında sizin tarafınızdan bir bildiri yayımlanarak İngilizlerin yatıştırılması tavsiye olunuyor. Buna göre görülmesi durumunda ben bunun sizden bir bildiri şeklinde değil, belki Erzurum Kongresi'nin kararlarına katılarak yayımlanmasının uygun olacağını sanıyorum. Ajanslar Mebuslar Meclisi seçimlerinden söz ediyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? 3. Kolordu Kurmay Başkanı Zeki. Bu telgrafa verdiğimiz yanıtı da olduğu gibi sunmakla yetineceğim. Şifre, subay aracılığıyla çekilmesi, aceledir. Sayı 171, 23 Temmuz 1919. Sivas'ta 3. Kolordu Kurmay Başkanı Zeki Bey'e, Refet Beyefendi'ye. Selahattin Bey hakkındaki telgrafı bir defa daha okumak üzere aradım. Fakat bulunamıyor. Hatırladığıma göre bu komutan hakkında söz edilen konular İstanbul'dan bildirilmişti. Her alınan haberin doğruluğunu istenildiği şekilde denetlemek nadiren mümkündür. Doğu'nun durumu hakkında aldığımız bilgiler abartıdan uzak olmamakla beraber bize yanlış bir adım attırmış değildir inancındayım. Yazgımız da yalnız doğudaki olayların gelişmeleri temeline dayanmakla yetinilmiş değildir. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.